Kızlar bizim sanıyorum aylardır stok yetiştiremediğimiz elbisemiz. Kısa kollarını tanıttık size, kısa boylarını tanıttık. Şimdi de kolsuz ve uzun olarak stoklarımızda olacak. En sevilen modelimiz, en çok tercih edilen elbiselerden bir tanesi. Modal kumaşın en iyi hallerinden biri zaten. Şöyle yakalı, önde gold düğme detaylarımız, gold süs cep detaylarımız ve şöyle yakada, pardon kolda bir renkli rivana geçişimiz. Önce lacivert rengini giymek istedim. Likrası, dokusu, rahatlığı gerçekten efsane olmuş. İki yanımız cep detaylı. Şurada bir yırtmaç detayımız var. Asla derin değildir. Alabileceğimiz en güzel elbiselerden ve bu fiyata asla kaçırmıyoruz bu elbisemizi. Yine belirteyim, kolsuz olarak stoklarımızda olacak. Bu güzel, en sevilen elbisemiz. Lacivert rengimiz web sitemizde olacak. XL bedene kadar, XL bedeni çok rahatlıkla 44-46 bedenlerimizde kullanıyor. Yine bunun da garantisini verelim. Asla bu güzelliği kaçırmayın diyorum. Bir rengimiz daha.